Diyoruz. Rambo iki diyoruz. Ve iki tane üretilebilir, devamı olması gereken köpekler diyoruz, alkışlıyoruz arkadaşlar bunları. Bunlar Kangal'ın güzel örnekleri. Aradaki farkı hissedebiliyor musunuz? Kangal'la Malaklı arasındaki görsel farkı hissedebiliyor muyuz arkadaşlar? Eyvallah. <laughs>
Ra- Rambo ikinci oldu. Kangal dişi.
Kangal dişi. Arkadaşlar seri olacağız. Kangal dişi, orta yaş dişilerimiz bu sefer gelecek. otuz üç Sungur, otuz dokuz Biga, altmış dokuz Dilber. Buradan, buradan, buradan. Buradan çıkış. Çıkış buradan. Girişi de engellemeyelim, çıkışı da engellemeyelim arkadaşlar. Arkadaşlar bizden birisi girişi ve çıkışı yönlendirsin arkadaşlarıma.
Kes. Diğer köpekler
Yok, gelen arkadaşları yönlendirelim. Evet, bu otuz dokuz numaralı arkadaşımız iddialı köpeklerle geliyor. otuz üç, otuz dokuz, altmış dokuz. Evet, Cahit Hocam. Yine kara kırçıl tonlamasıyla iki tane, bir tanesi de boz renkler e, piste geldi. Veteran. Ha, evet, alayım ben Ümit'ciğim. otuz dokuz numaralı köpeğimize bir, otuz üç numara iki ve diğer arkadaşımız üç diyoruz. Bu güzel genç dişileri alkışlayalım arkadaşlar. Resim çekilmek isteyen panonun önüne geçebilir. Çıkışlar bu taraftan. Evet arkadaşlar, değerli izleyiciler, değerli köpek sahipleri, şimdi veteran geliyor, veteran. Eski topraklar. Eski topraklar, Serk, Şerkan, Kılıç, Saddam, veteranlardan Şerkan, Kılıç, Saddam. Evet, çok güzel bir veteran. Eski toprak. Şu anda pistte. Yürütelim köpeğimizi, görsün arkadaşlar.
Cahit abi su.
Kangal köpeğine çok güzel bir örnek. Bakın yürüyüşü, anatomik yapısı, fenotipi, her şeyiyle çok güzel. otuz yedi numara Burada ee, otuz yedi, otuz yediymiş bu. Kılıç. Kılıç isimli köpeğimiz de arkadaşlar bakın on on bir yaşında bir köpek olduğunu ben az önce e, yarışma öncesinde e, sahibiyle konuşmuştum. Arkadaşlar bakın buradaki değerlendirmede e, jüri arkadaşım Ümit'le de mütalaa ettik. Bu kimdi? Ş- Şerkan'a bir dedik. otuz sekiz numaralı köpeğimize Saddam'a iki dedik. üç numaraya da e, pardon otuz yedi numaraya üç dedik. Bakın arkadaşlar otuz yedi numaraya niye üç dedik biliyor musunuz? Burada ettiğimiz mütalaya istinaden konuşuyorum. Köpek diğerlerinden eksik bir köpek değil. Mutlaka birinci, ikinci ve üçüncü olmak zorunda. Orada renk tonlamasında göğsündeki beyazlık var ya, köpek çok dik, çok harika, müthiş bir kangal fenotipinde köpek. Ama posttaki renk e, tonlaması, göğsündeki boğazına göre kadar gelen beyazlık arkadaşlarım değerlendirmede üçüncü olarak e, konumlandırdı. Ama çok güzel bir köpek. E, otuz yedi numarayı tebrik ediyoruz. Benim gönlümün şampiyonu ama pistimizin üçüncüsü. Alkışlayalım arkadaşlar.
Bütün köpeklere gidiyor. Bravo.
Harika bir kraliçe. Evet, kangal köpeği dev gibi. İnsanlar kangal köpeği deyince dev algılıyorlar. E, devasa köpekler. Ama bu hakikaten böyle geldi. On yıllardır böyle geldi. E, yeni artık köpek e, on dört yaşında. Bir tane daha var. Zümrüt mü gelen? kırk üç. Prenses bu. Pistteki köpeğimiz Prenses. Bakın yürümekte zorlanıyor Prenses ve Zümrüt dişi de geldi. İkisi de harika. Çok çok güzel iki tane kangal köpeğine örnek. Birisi on dört yaşında, birisi de kaç yaşında? Kaç yaşında? yedi. Tabii ki daha dinç duruyor. Daha dik.
Güzel değil mi köpek?
Bir numara dedik Zümrüt'e, Prensese iki numara dedik. Ama ikisi de birbirinden ayırt edilmeyecek kadar kaliteli köpekler. O ayrı bir konu. Ama pistte bu gerekiyor.
Bizim gölgeye benziyor. Değil mi?
İşte biz getirsek bizim
Şimdi, şimdi arkadaşlar köpekleri bakın hepsini meydana değil. Mesela fazla sayıda köpek geldiği zaman sıralanalım, dizilelim, e, pisti paylaşalım. Pisti paylaşalım, hem hepsi görünsün hem de birbirleriyle dövüş vesaire bir e, yaralama olayları olmasın.
Ee, otuz, otuz iki güzel. Değil mi? Arkada sıkıntı mı var? Görüyor musun arkayı? otuz iki.
Aynen.
Evet. Şimdi küçük bir tur atabiliriz arkadaşlar. Yer değiştirebiliriz. Hafif hafif küçük küçük yer değiştirebiliriz ki bu tarafa doğru, bana doğru gel kırk beş numara. Bu tarafa doğru bir dönüş yapın. Köpeklerin yürüyüşlerini görsün arkadaşlar. Arkadaşlar köpekleri yürütürken sol elimize alıyoruz ipi. Köpekler sol elde sol tarafta yürütülür her zaman. Sol elde sol tarafta. Sol elde sol tarafta. Evet. Yürümeyenler var. Birbirine e, arkadaşlar köpeklerin yürüyüşlerini görmek zorundayız. Çocuklar bir, biraz geriye çıkar mısınız? Lütfen. Şimdi jüri üyelerimiz bu köpekleri değerlendirirken bu grupta yine yarışacak olan çok sayıda köpek var. Karbon. Pardon. Evet, araları açalım, araları açalım, araları açalım ki birbirleriyle yaralama olayı olmasın. Gel abi böyle. Sayı fazla olunca yürüyüş olmuyor. Aslında pistimizin biraz daha geniş olması gerekiyor. Her şey, organizasyon, mekan, her şey çok güzel ama pistimiz biraz küçük.
Ekmeğinde sıra. Arkadaşlar Metehan'la yarışmaya geldik. Rambo ikinci oldu. Metehan şu an ekmeğinin peşinde.
Şimdi jüri üyelerimiz bu, bu köpekleri değerlendirirken bu grupta yarışacak diğer köpeklerimiz de hazır olsun. Pistin dışında hazır olsun.
Evet, bu grupta gelmeyen var mı? Çakır, Gaddar, Seymen, Pusat, Dolaş, Yarbay, Bulut, Gaddar, Sarıbela burada mı? Burada gelmeyen köpeğimiz. Sarıbela burada mı? Burada. Arkadaşlar sessizce burada değil. Gaddar burada mı? Bulut? Bulut burada mı? Yarbay?
Hı?
Yarbay? Yarbay isimli köpek.
Arka ayağını görüyor musun? Böyle bak.
Tamam, bir tur, öteki turda döner.
Niye? Çünkü zincirde var o.
Evet. Gezme imkanları fazla yok köpeklerin, çünkü birbirlerine dalan e, modeller var
Ha?
Göz, şu gözlük daha benimki güzel.
işlerinde.
Bunun tipi de enteresan.
Bu, bu.
Yakınlaştırayım bir zoom yapayım da onu.
<laughs> Ya. Yorum bir sürü.
Şimdi burada üç, e, çok sayıda köpek olduğu için bu üç grubun içinden birincileri seçip tekrar içinden yarışmalarını sağlayacağız. Onların içinden bir, iki, üçü yapacağız. Aynen. Tamam. Tamam. Şimdi arkadaşlar bana burada pistte kalacakları söyleyecek, diğerlerine teşekkür edeceğiz. E, şu meydanı da kapatmayalım da. E, şey Cahit. Eren şuraya sahip çıkalım. Uçmasınlar. Pusat var. on altı numara Pusat. Arkadaşlar jüri, jüri üyelerimiz bana dedi ki yedi numara. yedi numara kim? Seymen. on yedi numara. Durduk. Dikkat edelim. on altı numara. Evet. Diğer arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz.
Evet, ikinci grup hazır mı? Az önce anons ettim. Kordon, Pusat elli dokuz numara, Savcı altmış bir, altmış yedi Çakır, yetmiş üç Paşa, yetmiş beş Gaddar, yetmiş sekiz Alkopan, yetmiş dokuz Çeto, seksen bir Aras. Hazır mı o köpeklerimiz? Karşı köşeye geçelim hemen. Karşı köşeye. Kordon, Pusat, Savcı, Çakır, Paşa, Gaddar, Alkopan, Çeto, Aras. Arkadaşlar köpeklerin girdiği yeri açalım. Bakın hayvanlar sizin bilmediğiniz, tanımadığınız ya, e, hayvanlar. Hayvanlar da stres içinde burada e, yarışıyorlar. Değişik bir ortama geliyorlar. Size karşı bir mukavemetleri olabilir. Bu da çok çok önemli bizim için. Önce iş güvenliği diyoruz. Giriş kapısını açık bırakıyoruz. Evet. Görüyor musunuz süsü, tasmayı görüyor musunuz arkadaşlar? Tasması eder onun yüz numara. Evet. Bir dakika. Kordon burada mı? Pusat, Savcı, Çakır Paşa. Çakır var mı? Çakır da geliyor. Paşa burada mı? Çakır Paşa, Gaddar Alkapon. Burada mı Alkapon? Alkapon, Gaddar, Çeto, Aras. Burada mı? Aras burada. Evet. Pistimiz küçük olduğu için köpekleri döndüremiyoruz, yürütemiyoruz. Ancak bu şekilde. O zaman, o zaman Cahit Hocam, e, daire hepsi Cahit Hocam, Cahit Hocam,
Bunları ayrı yarıştıracak. Hayır hayır.
On, onlar onlar daha sonra bunların e, birincileriyle yarışacak, tamam mı? Yavaş yavaş yürütelim, bir görelim.
Bu arada bu grupta yarışacak üçüncü bir grup daha var. Reis, Azap, Çomar, Azat, Yağız, Yörük, Duman, Poyraz. Bunlar da pistin dışında piste girmek için hazır olsun arkadaşlar. Bakın burada basarlar önemli. Ebatlar önemli. Anatomik yapı, kuyruk önemli. Bir de renk. Renkler de bizim için önemli arkadaşlar. Post. Evet. Bu gruptan sonra içeri alacağımız köpeklerimiz Reis seksen sekiz, doksan üç Azap, yetmiş yedi Çomar, doksan beş Azat, yüz üç Yağız, yüz dört Yörük, yüz beş Duman, yüz on Poyraz. altı on ikide. Ben henüz, ben henüz, ben henüz görmedim. Evet arkadaşlar, bu grupta da jüri üyelerimiz dedi ki yedi, elli dokuz numara, altmış yedi numara, yetmiş dokuz numara burada kalıyor. Şu köşede kalıyor. Diğer gelecek grupla Rüm üç tanesiyle tekrar bir birincilik yapılacak. Diğer arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Yavaş yavaş tek tek çıkalım. Sıkıntı yaşamayalım arkadaşlar. Çıkışı da buradan serbest bırakalım lütfen. Evet, diğer grubumuz hazır mı dışarıda arkadaşlar? Bakın bu üç grup aynı köpek grubunda yarışıyor. Aynı formatta yarışıyor. Nerede? Burada mı? Ha, söyledim. elli dokuz, altmış yedi, yetmiş dokuz, altmış yedi kalıyor. Burada kalıyor.
Evet, seksen sekiz Reis, doksan üç Azap, yetmiş yedi Çomar. Karşı köşede bekleyelim seksen sekiz. E, aynen. Orada sırayla dizilelim ki arkadaşlar burası karışmasın. doksan beş Azat, yüz üç, yaklaşmayalım fazla. yüz üç Yağız, yüz altı Yörük, yüz beş Duman, yüz on Poyraz, yüz iki Ben Hur. yüz iki burada. Gelmeye. Re-, reis burada mı? He? Geliyoruz.
Arkadaşlar şimdi yarışma bitti. Rambo ikinci oldu. <clears throat> Şimdi biz de köye döneceğiz. Eren abi nereye? Araba burada ya. Burada. Rambo.
Rambo. Rambo'nun ayağında şöyle bir apse olmuş. Gel göster. Bak böyle bir apse var. Onu veterinere göstereceğiz. Biz artık gidiyoruz, yolumuz uzun, yükümüz var.
Arkadaşlar şimdi yarışma bitti. Rambo Kangal kategorisinde ikinci oldu. Biliyorsunuz Rambo İlker abinin oradaydı. Şimdi götüreceğiz Rambo'yu da. Bakın burasında da böyle bir hapsi çıkmış. Bunu da veterinere götüreceğiz. Enem ne böyle ya?
Bilmiyorum, baktıracağız beze gibi. Hadi gidelim artık, yolumuz uzun.
Arkadaşlar bugün böyle video yaptık. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz.